İlginç bir protesto yapıyorsunuz.
Evet.
Pankartların hepsi ters çevrilmiş.
Ama Galatasaray taraftarına yakışan budur, biz böyle protesto yapıyoruz. Bundan sonra da bir olacak. İyi oynasınlar, her şeye layıklar onlar, biz de her şeye layıkız.
10 tane 10.
Galatasaray bunu yapmakta da bunu da yapacaktır.
Abi ne diyelim artık? Bu 4 maç üst üste yenildik. Onun için herhalde bir protesto abi.
Ali Şen en sonunda yapacağını yaptı işte, bu kadar hakemleri de bütün herkes de baskı altına aldı, en sonunda yapacağını yaptı. Daha ne diyeyim abi, yaptılar bizi ya. Yaralı Galatasaray'la oynayacaksınız birazdan. Ne diyeceksin maç öncesinde?
Evet, yaralı Galatasaray'la oynayacağız. Bu maça çok iyi hazırlandı onlar da. Galibiyet için sahaya çıkacaklar, her şeylerini verecekler ama biz de çok iyi hazırlandık. İyi mücadele edip buradan puan almak istiyoruz Allah'ın izniyle.
Tabii zor dönemden geçiyor Galatasaray takımı. Taraftarlar barışmak isteyecekler ama tabii biz de buraya puan için geldik. Çıkıp elimizden geleni yapıp puanla dönmeyi düşünüyoruz. Başka şansımız yok bizim de.
Galatasaray son 4 maçın 4'ünde de mağlup oldu ve şimdi Ankaragücü karşısına çıkacak.
Evet.
Ne diyeceksiniz maç öncesinde?
Vallahi ben bu sezon en çok Galatasaray'ı izleyen bir yazardım. Arka arkaya Galatasaray'ı yazıyordum. Ancak Fenerbahçe ve Beşiktaş'a takıldığımdan beri Galatasaray sürekli yeniliyor. Çok fazla ihmal ettim. Onun için Galatasaray'a sahip çıkmaya geldim. Bugün herhalde kazanır diye düşünüyorum. Benim de oynadığı dönemlerde, yani benim yazdığım maçlarda kaybetmedi. İnşallah bugün de kaybetmez. Biz de sahip çıkmaya geldik.
Şimdi Galatasaray Türkiye'nin en büyük kulüplerinden biri. Tabii ki büyük kulüplerin zaman zaman düşüş dönemleri de olacak, duraklama dönemleri olacak ve de çok üst düzeyde yarıştığı yerler olacak. Tıpkı İtalya'nın Milan'ı, İspanya'nın Barcelona'sı gibi. Bunlar sık sık büyük kulüplerin başına geliyor çünkü uzun süre hep önde koşmak mümkün değil. Şimdi Galatasaray da bunu atlatacaktır ama şu anda Galatasaray bir duraklama döneminde. Ancak ben şimdi burada görüyorum ki Galatasaray taraftarları Galatasaray'ı yalnız bırakmamış. Yani ligde iddiası hemen hemen kaybolmuş bir takımın maçına bu kadar taraftarı geliyorsa demek ki bu taraftar çok vefakar bir taraftar.
Şimdi Galatasaray tarihinde yaşamadığı bir kötü günleri yaşıyor. İlk defa böyle 4 maç üst üste kaybetti. Benim bu yıllardan beri görmediğim bir olay bu tabii. Ama Galatasaray büyük bir camia olması nedeniyle, bir müessese olması nedeniyle bu kötü günleri atlatacaktır inancındayım ben. Tabii şampiyonluğu matematik olarak değil ama büyük ölçüde kaybetti. Fakat Galatasaray'ın daha kaybetmediği bir takım şeyler var.
Şimdi bu maç gerçekten zorlu bir müsabaka olacak. Bir gerçek var ki biz de Ankaragücü olarak 6 eksikle buraya geldik. Galatasaray'ın son günlerdeki gerçekten yenilgileri gerek Galatasaray camiasında, yönetiminde olağanüstü tedbirler almaya yöneltti. Gerekse medyada da gündeme geldi.
Bana göre şu anda Galatasaray futbolcuların Ankaragücü önünde kendilerini kurtarma çabaları ve de tabii ki taraftarlarına bu kötü gidişe dur diyecek bir yapılar olacak. Bugün sahada bunu sergileyecekler.
Maç öncesinde neler söyleyeceksiniz? Son 4 maçtır yenilen Galatasaray bu kez Ankaragücü karşısında.
Onları unuttuk, biz her zaman bir sonraki maça hazırlanıyoruz. Ankaragücü maçına da öyle hazırlandık. Bu her maç bizim için ayrı bir oyun. Bu oyuna hazırlandık. İyi bir şekilde hazırlandığımızı tahmin ediyorum. Maçtan sonra belli olacak.
Değişik bir kadroyla çıkıyor ayrıca Galatasaray.
11 kişi.
Son 4 haftanın yaralı aslanı yaralarını sarmak ve taraftarlarıyla barışmak için Ali Sami Yen Stadında Ankaragücü'yle karşı karşıya geliyor. Ankaragücü ata. Mehmet'in vuruşu üstten dışarıda. Galatasaray ata. Hakan'ın pası. Okan düşürülüyor. Serbest vuruşçu Saffet kullanıyor. Top üstten dışarı çıkıyor. Hakan. Saffet bu pozisyondan yararlanamıyor. Topun başında Saffet vuruyor, üstten dışarı çıkıyor. Ankaragücü ata. Kaleci Nezih kalesinden ayrılıyor. Topu iki hamlede önlüyor. Galatasaray ata. Saffet ceza sahasına giriyor. Düşürülüyor. Hakem Ayhan Yücebilgiç Saffet'e sarı kart gösteriyor. Bu karar nedeniyle Galatasaraylı taraftarlar kötü tezahürat yapıyorlar. Hakem Ayhan Yücebilgiç taraftarlara kötü tezahüratın bitmesi için anons yaptırıyor. Ve ilk yarı 0-0 sonuçlanıyor.
Sayın Ergün Gürsoy, nasıl buldunuz ilk yarıda Galatasaray'ı?
Yani Galatasaray tabii eski günlerinde değil. Yani çıkıp neticeye varmalı. Şu ana kadar varamadı ama inşallah ikinci devre varacak.
Gördüğümüz durum hemen hemen 4-5 haftadır devam ediyor. Bugün de maalesef istediğimiz durumu Galatasaray elde edemedi birinci devrede. Tahmin ediyorum ki bu uğursuzluğu kıracak. İkinci devre Galatasaray gol atacak ve istediğimiz adımlarla ilerleyecektir yani.
Galatasaray'da değişen bir şey yok. O kadar baskı var ki üstlerinde. Hepsinin ayağı titriyor. Yani bu şekilde iyi futbol oynamanı beklemek saçmalık olur bence. Ben hak veriyorum çünkü uzun seneler aynı durumları ben de yaşadım. Bir kere kendine olan itimatları kaybolmuş. Birisi ayağını topu aldığı zaman kimse çıkmıyor ki top alsın, hata yaparım da bana saldırırlar diye. Tabii bu şartlar altında iyi futbol beklemek saçmalık.
Görüntülerimiz ikinci yarıda. Mapeza Saffet vuruyor. 47. dakikada Galatasaray'ı 1-0 öne geçiriyor.
Galatasaraylı futbolcuların sevinci. Galatasaray atakları sıklaşıyor. Hakan ceza sahasına giriyor, ortalıyor. Saffet vuruyor, top direkten dönüyor. Ankaragücü hata. Solda topla buluşan Mehmet. Karşısında Hamza. Vuruyor. Top Bülent'in kafasına çarpıyor. Kaleci Nezihi ileri çıkmış olduğundan dolayı topa yetişemiyor. Ve durum 1-1. Dakika 64. Küçük Hakan topa sahip oluyor. Ceza sahasına giriyor. Vuruyor. Ankaragücü defansından dönüyor ve Ankaragücü defansı topu uzaklaştırıyor. Suat'ın kafası az farkla dışarıda. Mapeza, Okan ortalıyor. Sedat vuruyor. 73. dakikada durumu 2-1 yapıyor. Galibiyet golü bir kez daha ekranlarınızda. Galatasaraylar büyük sevinç içinde. Oyuna ikinci yarı giren Uğur topu bekletmeden ortalıyor. Hakan yükseliyor. Kaleci Murat topa sahip. Hakan'ın ortasından Suat yararlanamıyor ve Galatasaray bu maçı 2-1 kazanıyor.
Okan, ne diyeceksin maç için?
Sonunda şanssızlığımı kırdık. Allah'a şükür şanssızlığımızı kırdık diyorum.
Bizim için galibiyetti. Gerçekten o kadar şanslı dönem yaşıyoruz ki sanki biz ne bileyim yani o mağlubiyetler sanki bir rüyada gibiydik. Burada amacımız iyi futbol değil, galibiyetti. Çünkü o stresi atmak istiyorduk. Sevinçliyiz, ne diyelim yani.
Sedat, 4 haftadan sonra galip geldiniz. Ne diyeceksin maçla ilgili?
Mutluyuz, çok mutluyuz. Şeytanın bacağını kırdık. Bu şanssızlığımızı yeni diyorum ben.
Yine golü sen attın ve kurtardın takımı.
Evet, mutluyum. Önemli olan kazanmak, kazan. Sağ ol. Tek söyleyeceğim bir şey var. Aynı şeyi söylüyorum, bu seyirciye söylüyorum. O mağlubiyetlerden sonra peşimizden gene geldiler. Galatasaraylık bu işte.
Taraftarla da barıştın.
Zaten küs değildim ben. Herkes yanlış anladı olayı. Zaten küs değilim.
Evet.
Gol için sonunda oldu ya. Sonunda oldu yani. Bu kadar stres var. Önemli değil kimin attığı da takım halinde gol atamıyorduk. Hem gol attık hem kazandık. Çok mutluyuz.
Çok daha garanti, daha evvelden kazanabileceğimiz bir maçı biraz zora soktuk. O bakımdan ama tabii galibiyet bu kadar badireden sonra sevindirici.
Bu galibiyetten sonra zannediyorum ki Galatasaray artık kendine de güvenecek. Bu şanssızlığını da bir yerde bitirmiş olacak.
Yediğimiz golde şanssız bir gol yedik. Bir sürü goller kaçırdık siz gördüğünüz gibi. İnşallah bu şansımızın kırıldığı son maç olduğunu kabul ediyoruz. Oynanan futbolu nasıl değerlendiriyorsunuz? Futbol olarak düşünmüyoruz. Çocuklar çok iyi mücadele etti hepsi. Önemli olan galibiyetti bizim için. Bir galibiyet serisi başlaması gerekiyordu. O da bir maça rast geldi. Çocukların hepsini tebrik ediyorum.